Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. otuz ikinci bölümle tekrar karşınızdayız. Son bölümde biraz tilt olmuştuk. Çünkü bayağı bir yani kendi ellerimle aldım böyle verdim Dortmund'a maçı. Bunun analizini, şu maçın analizini, taktik analizini e, Twitter'da yapmıştık. Aslına bakarsanız çok güzel, e, çok yerinde bir dizilişle ve oyun anlayışıyla çıktık ama malumunuz e, izleyenler, takip edenler daha iyi bilecektir. Şanssız bir maç oldu. Şanssız değil, benim hatamdan kaynaklanan bir maç oldu. Neden? Şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, eğer kanatları, yedekleri almış olsaydım elimde seçenekli kanatlar olacaktı yani. İçlerinden seçebileceğim bir kanat oyuncusu olacaktı. E, ayrıca da tabii ki iki tane oyuncum sakatlandı. Zaten birinciden sonrasını saymıyorum, ikincisini. Tamamen oyundan düştük. İki oyuncum da sakatlanınca oyuncu değiştirecek hakkımız da kalmadığı için belki de hiç uzatmaya gitmeden maçı kazanabilecekken kanat oyuncularımı değiştirip maçı beş iki kaybettik. Hani izleyen, e, şurada şu skoru görenler beş ikiye normal diyebilir ama bence bizim için anormal oldu. Ben şimdi ne yalan söyleyeyim, çok beğendim oyun anlayışımı. Bunu ileride güçlü takımlara karşı kesinlikle kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bir kötü haberim var. Gori sakat, Oscar Gil sakat ve Stefanyak maalesef maalesef ne kadar gitmiş? üç hafta. dokuz günlü üç hafta arası yok. Yani aşağı yukarı iki hafta, iki buçuk hafta muhtemelen aramızda olmayacak. Gelir gelmez direkt etkisini gösterdi. Gördüğünüz gibi ligde bir maç yedi yirmi, kupada bir maç yedi kırk. Ki bu da yani Dortmund'la oynadık. Yani çok şanssız oldu. Şöyle bir hızlı seç diyelim. Niklas Paulo ortada oynatmayı düşünüyorum. Bu maç bir oynatsak mı diyorum acaba? Bu çocuk geçen sene çıktı altyapımızdan ve şu anda on yedi yaşında. Ancak e, hani biraz da böyle şımarmamak, işi sağlama almak lazım diye düşünüyorum. Fraser da bu arada sakat. Bunu da kadroya almayacağız. Çok eksiğimiz var. Yani Gori, Gil, Fraser ve Stefanak dört tane as oyuncumuzdan mahrum olarak çıkacağız. Bu arada şöyle bir istatistik var. Chavez orta yapmasının yüksekliğinden dolayı sanırım yani on iki yüksek dediğim on iki de diğer oyuncuya oranla. Diğer oyuncu Laird'ın kaçmış bu arada, hiç şey yapmadım ama bakayım. Ha, bir puan yüksek. Takımımızın orta oranı, orta isabet oranı en yüksek birinci oyuncusuymuş Chavez. Biraz böyle istatistikleri inceledim oyun dışında, kayıt dışında. O yönden iyiyiz. Şimdi Hosiner buraya girecek. Hosiner, Serhat, Thiam, Belhasani, Thiam yerine e, Jeremy Jeff'i koysak olmaz. Şöyle çıkmak sanki dengeli olacak gibi. Berardozi, Acampora, Stark. Yani tek şey yol bu. Çıkar yol bu herhalde bu maç için. Girelim bakalım. Bu arada yüz paketi ve e, logo paketi ekledim oyuna. Logo paketleri şunlara ben, yani bu şu şekilde. E, yüz paketleri ise güncel olan neyse onu indirdim. Açıklamalar bölümüne de e, çok soruyorsunuz. Ekledim sevgili dostlar. Oradan bakabilirsiniz. Linklerine kadar verdim. Deyip maçımıza girelim artık. Evet, dakika otuz iki. Şimdi Stark, Thiam. Thiam aldı. Baktı kaleye, çapraza verdi. Laird içeriye. Hosiner ve gol. Hosiner mükemmel paslaşma. Ben bu kadar iyi bir performans beklemiyordum bu bölüm başlangıcında. Ne yalan söyleyeyim. Ee, bu arada şunu belirteyim arkadaşlar. Ee, oyuncu önerilerinizin hepsini hafızama atıyorum. Hepsini e, not alıyorum. Ancak e, bir yandan maç izliyorum. Oraya izlemeye çalışıyorum. Ancak e, şöyle bir durum var. Biliyorsunuz hani listelerimizi pozisyon bazında inceleyip kısa listelerimizi oluşturuyoruz ve e, gözlemcilerimizi gönderiyoruz. Hani bunun dışında tabii ki ara ara bakarız ama hazır listelerimiz var. Bunun üstüne gitmek istiyorum. Hani biraz da bu işlerde böyle kendi keşfettiğim oyuncuların üzerine gitmek istiyorum. E, o yüzden olur da unutursam, bakamazsam, hani bakmayı unutursam, bakıp alamazsam veya bakmazsam e, alınmayın, gücenmeyin. Hani gücenmenizi, alınmanızı istemem. Çünkü gerçekten kendi keşfettiğim bir oyuncuyu alıp e, oynatmak, mesela Yanni Sera gibi e, örnek verebilirim buna. Tadı gerçekten bambaşka oluyor. Ya bunu F M oynayanların hepsi biliyordur yani bu duyguları. Tarif etmeme gerek yok. Belhassani şimdi sağ kanada Laird. Laird girdi içeriye. Yaptı ortaya. Thiam ve gol. Thiam atıyor. Şimdi üç sıfır olduğuna göre bir izleyelim mi arkadaşlar? Ben çok heyecanlıyım şu anda. Niklas Paul'u almak istiyorum oyuna. Stark çok da yorulmuş. Niklas Paul'u şu savaşçı destek olarak alalım. İzleyelim ya çocuğu. Madem bu kariyere altyapı böyle vizyonuyla çıktık. Arada böyle izlemek lazım, almak lazım. on yedi yaşında artık. Almanya için genç bir yaş değil. Laird indirdi. Bu arada Sera da yorulmuş. Sera'yı da alalım. Sera'nın yerine Jeremy Jeff girsin. Chavez'i falan da alırız ilerleyen dakikalarda. Şimdi Paul ilk kez topla buluştu. Sera Paul'a geri verdi. Niklas Paul sol kanadı Acampora. Acampora sol kanadı gördü. Şimdi Thiam. Thiam bugün etkili. Derken kaptırdı. Ulan etkili dedik, gol yiyeceğiz onun yüzünden.
Chavez'i almak istiyordum da e, Acampora çok yorulmuş. Onun yerine şuraya Musto'yu alalım. İki tane böyle mücadeleci orta saha. Hatta Musto'yu da savaşçı yapalım ya. Bir şey olmaz. İki tane savaşçı orta saha. Saat zaten sekseninci dakika olmuş. Oynasınlar. Şimdi Paul Ehlers. Ehlers. Nipping. Paul aldı. Pası harika bir deneme olmadı. Şimdi Nipping. Berardozi. Yavaş yavaş şeye de başlamamız lazım. Oyuncu araştırmasına. Bu sefer e, genç değil. Zaten genç kısa listemiz var. Bu sefer genç e, aramayacağız. E, bu sefer mevcut yeteneği yüksek oyuncular arayacağız arkadaşlar. Boşa çıkacaklar. Sene sonu kontratı bitecekler. Orta sahamız bak, bir tane savaşçı yapınca pas yapacak adam kalmadı. Dediğim gibi mevcut yeteneği yüksek oyuncular arayacağız. C A'sı yüksek oyuncular arayacağız. Gol iptal. Bakalım offside mi? Offside'miş. Bu da offside. Doğru karar. Güzel, ben bu maçı o iki tane üst üste mağlubiyetten sonra, bu arada iki tane üst üste mağlubiyet ilk defa aldık herhalde bu kariyerde. Gayet iyi maç yani. Yakaladık tekrardan kırk kırk. Anlaşılan şampiyonluk potasında devam edeceğiz. Büyük bir düşüşe geçmediğimiz sürece. Hosiner, Hosiner iki ay gitti. Çok iyi abi. Sakatlarımız bollaştı. Şimdi Niklas Paul'un ilk maç e, istatistiklerine bakalım mı beraber? Ben böyle incelemeyi çok seviyorum. Şimdi ne yapmış? altmış üçüncü dakikada girmiş. E, pas girişimleri on altı tane pas girişimi var. İsabetli pas on dört. on altı pasta on dördünü isabetli yapmış. Şut pası yok. Zaten savaşçı orta sahada çok zor öyle bir şey. Yaratılan mutlak gol pozisyonu da aynı şekilde. Top kapma girişimi bir. Ee, başarılı topa müdahale bir. Yani bir kere girmiş, onu da almış. Kritik müdahale yok. Ee, kafa topu girişimi. Şunları geçiyorum. Şut bir tane varmış. Kaleyi bulan yok. Ee, başarılı top kesimi bir. Faul bir. Kondisyon doksan bir. altı nokta sekiz. Yani altmış üçüncü dakikada girdi. Yarım saatten az, yarım saat oynadı diyelim. Hiç fena değil bence. Sera'da en hızlı golü kaydetmiş. Sera on yedi maç on bir gol gidiyor. Ben bu kadar patlama beklemiyordum Sera'dan. Bana çok büyük sürpriz yaptı Sera. Her geçen gün kendini biraz daha sevdiriyor. Etkili santrofor yazıyor bu arada profilinde. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ee, bu bölümde şöyle bir şeye başlayalım. Demin maçta da belirttim. Biraz oyuncu e, takip listesi kasmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız. Bizim kısa listelerimiz neler? Tamam, zaten burada hepsini e, yapmışız. Bunlar gençler arkadaşlar. Bunların hepsi genç. Gördüğünüz gibi yaşları işte on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında oyuncular. Şimdi burada tek tek mevki mevki ayırmayacağım bu sefer. Çok uzatmayı düşünmüyorum. Ha, transfer paketimiz yok. Onu hemen bir aa, yapamıyor muyuz? Heh, şöyle hemen bir arttıralım bunu. Bunları bulmamız lazım çünkü. Toplu böyle bir liste yapacağım, kısa liste. Şimdi bunun için ne yapacağız? Ee, birkaç tane seçenek var. Öncelikle kısa listemize giriyoruz. Şöyle şuradan e, takip listesi. Heh, yeni takip listesi. Serbest kalacak oyuncular diyelim. Bunlar serbest kalacak olan oyuncular. Ne yapacağız? Şurayı temizledik. Okey. Şunu da kaldıralım. Burada kesinlikle şu ikisini işaretlemeyeceğim. Çünkü şu an gelmek istemeyen, mesela buna basarsak biliyorsunuz gelmek isteyenler şu an gelmek istemiyor olabilir ama hani sene sonunda gelmek istiyor olabileceğinden dolayı hani onu elemeyelim. Onları da görelim. Sonra zaten gözlemden sonra şey yaparız. Sözleşme durumu altı ay değil mi? altı ay oluyor. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, altı ay. altı ay sonra bitecek olan oyuncuları ben sadece görmek istiyorum. Bir de şurada on sekiz, minimum on sekiz, maksimum yirmi beş, hatta yirmi altı olsun. Ya da bunu çıkartalım biraz. Yavaş yavaş gençleşiriz. Şimdi serbest oyuncu arıyoruz çünkü. yirmi sekizden yüksek istemiyorum. Orası kesin olacak. Ee, tamam diyelim. Elimize gelen oyuncular bunlar. Talisca mı? He tabii serbest kalacaklar bunlar. Muhtemelen şu an gelmek istemiyordur. Zaten alamam. Çok fazla oyuncu çıktı. Doğal olarak haliyle. <clears throat> Şimdi burada nasıl bir filtre yapabiliriz? Nasıl bir filtre yapabiliriz? Mesela elimizdeki, ben genelde şu şekilde yapıyorum. Elimizdeki en yüksek potansiyelli, mesela mevcut yeteneği en yüksek oyuncu Yanni Sera. Sarı özelliği kaç tane? bir, iki, yani sarı ve yeşil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane. yirmi iki tane özelliği ehlerse bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi iki. Yani yirmi iki seçelim. yirmi iki tane özelliği on bir veya üzerinde olsun diyelim. Yoksa çok e, oyuncu ayırt edemeyiz. Hani kalitelileri bulmak istiyorsak böyle yapacağız. Şuradan komple forvet hücum deyip, pardon, komple forvet hücum deyip hepsini işaretleyelim. Kaleci de olsun ya. Bakarsın çok, çok kaliteli böyle bir kaleci buluruz. Şunu on bir yapıyorum. <coughs> Evet, ne dedik? yirmi iki tanesi olsun. Bunlar, bu gördüğünüz oyuncular sene sonu serbest kalacak ve yirmi iki özel aynı şekilde o söylediğim gibi bakın kaliteli oyuncuları görüyorsunuz değil mi? Mesela transfer şu anda isteyenlerden Alan Brownie var mesela. Böyle bir oyuncu var mesela. Ama dediğim gibi ben bunların e, hepsini bu listeye alacağım. Ne yapıyoruz? yüz altmış beş oyuncuymuş. Serbest kalacak oyuncular dedik. İlla ki ara-, aralarından kaçırdıklarımız olabilir. Ee, hani öyle olmasını istemiyorsanız şunu biraz daha aşağı çekersiniz ama ben şu anda elimdeki oyunculara oranla bakıyorum ve bu şekilde bir filtre belirledim kendime. Dediğim gibi illaki böyle kaçırdığımız fırsatlar da olacaktır. Hepsine hakim olamayız, mümkün değil. Bunlara gözlemci göndereceğiz. Sonra ayarlarız. Şimdi ne isteyeceğiz? Ee, sözleşmesi bitecek. Çıkacağız. Şu maddeyi çıkartacağız ve böyle bakacağız. Evet, bunlar da tabii bu o kadar alamayız listemize. C A diyelim. C A yüksek. Dur, as oyuncular diyelim ya. As olabilecek oyuncular. Tamam. Burada da çok fazla çıktı. Ee, burada şunu biraz daha mı arttırsak acaba? Of. O zaman bunu ha bir de bu haliyle. Şu haliyle bu kadar oyuncu çıktı. Mesela Felipe Suarez. Ya güzel oyuncular çıkıyor da burada da gördüğünü almak istiyor insan. Gözlemlesek mi hepsini acaba? Çok fazla oyuncu ama. Alalım ya arkadaşlar. İşimiz ne? Daha doğrusu bizim değil, şeyin işine. Bak Berat Özdemir üzgünmüş. Bize de gelmek istiyor. Bunları alamıyor muyuz? Niye? Yeni oyuncuları yeni listeye ekle. Neden ekleyemiyorum? Şöyle ekle desem. İlk on bir transferleri desem. Bir ara bunda bug vardı, yapmıyordu. Bakayım yapıyor mu? Yapmıyor. Bak yine geçirmemiş. As olabilecek oyuncuları yapalım. Ee, ilk on bir transferlerini listesini sileriz. Şuradan da şuraya kadar alalım. Neden hepsini almıyor onu anlamadım. Şuradan da en sona kadar. Bu arada bunu yapabilmek için ilk oyuncuyu tıkladık ya mesela. C T R L Shift buraya basıyoruz. Bakın sadece oradan oraya kadar alıyor. Eğer bilmeyenler varsa oradan yapabilir. Tamam. Şu ilk on bir transferleri şeyini silelim. Güzel. Az olabilecek transferler. Şimdi şuradan şuraya kadar kaç oyuncu yapıyor? yetmiş. elliden fazla seçemiyoruz değil mi? Bu biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar, ben biraz bu bölümü keseceğim. Muhtemelen keserim ama gözlem raporları istemeyi bitirdik. Çünkü elli elli yaptım. Burada bayağı bir oyuncu var. Aynısını şu serbest kalacak olanlara da yapacağım. Yani nasıl yapacağım? Şöyle bir tane örnek göstereyim. Gerisini muhtemelen keserim o bölümü. Şöyle geliyorum buradan buraya kadar mesela. otuz beş kişi, bir kişi rapor iste. Aynı şekilde şunlara da yapıyorum. Diyerek gidiyor. Evet, bu şekilde bitiriyoruz sevgili dostlar.
Gözlemci ekibimiz bir hayli e, mesai harcayacak. Gözlem ekibimize bir tane daha arkadaşımızı katabiliyor muyuz acaba? Gözlemci imkanları isteyelim bakalım. İnşallah kabul ederler. Aa süper. altı oldu. Ne kadar fazla gözlemcimiz olursa malumunuz o kadar çabuk e, bulabiliyoruz oyuncuları. Hızlı bir şekilde raporlar geliyor. Gözlemci. Şuradan da hemen gözlemciyi seçelim. Bir tane serbest bir amca var burada. Güzel. Hemen bulduk. Şimdi elimizde genç oyuncu kısa listesi var. Potansiyelli mevcut, potansiyel yüksek. Mesela şunları bir inceleyelim bakalım. Kimler katmışız listelerimize. Mesela serbest kalacak olanlardan değeri en fazla olan kim var mesela? Bize gelmek, şu anda gelmek isteyenlerden bakalım. Alan, buna bakmıştık. Ee, Nani Dimata var. Anderlecht'te oynuyor. Bir forvet. Şöyle bir tosuncuk var. Şöyle bir oyuncu var. Ya bunların arasından iyileri çekip alacağız işte. Ya as olacak ya yedek olacak. Bakacağız. Ha bu arada şurada serbest kalma maddesi de olmuş olanlar olabilir. Ben şu e, şu görünüşü biraz bozdum. Onu bir yayın dışı ben toparlayacağım şu görünüşü. Çok karışık geliyor şu anda bana. İstediğim hiçbir şey göremiyorum. Ondan sonra evet, şimdi kadromuzdan mecburen Hosiner'i kesiyoruz. Jeremy Jeff oynayacak bu sefer. Ee, bakalım burada Oscar Gil. Geçen maç Nipping nasıl oynamış? yedi iki ile oynamış. Ki pasör stoper oynatmışız bu adamı. Pasör stoper oynatmamıza rağmen o puanla oynamış. Acaba şans vermeye devam mı etsek Gil yerine? Şöyle yapalım. Okey. Standart stoper. Savunmaya çevirelim biz yine de onu. Bir şans verelim Nipping'e. Nipping'in tipini de yeni görüyorum bak şu an. Orta sahayı bozmak istemiyorum. Sadece Fraser oynayacak ama kondisyonu biraz ne yapsak karar veremedim. Hartman, Hosiner, Hosiner çıkıyor. Fraser'ı yedeğe alalım. Gill'i de yedeğe alalım biz. Hatta Gori de yedekte kalsın. Böyle girelim ya. Şu anda aa, kim izliyormuş Jeremy Jeff'i? San Paoli izliyor. Söz, aa, sözleşmesi bizim kimlerin bitiyor sene sonu? Oo, bayağı bir şunlar zaten kiralık. Ha. Zaten Hartman gidiyor. Chavez gitti. Jeremy Jeff de muhtemelen gider beyler ya. Çok böyle uzatmayı düşünmüyorum Jeremy Jeff'le sözleşmeyi. Diğerleri zaten kiralık. Bir kere şu kiralık kirliliğini bitirmem lazım. Çok fazla kiralık oyuncum var. Ya aidiyet duygusu yüksek oyuncular benim olabildiğince almam lazım. Bence böyle girilebilir bu maça. Ona göre şey yaparız. Müdahaleler yaparız. Şurada bir Stark'ın kondisyonu düşük ama onun yerine Stark'ı almayalım ya. Oraya e, Niklas Paul'a ben güveneceğim bu maç. Niklas Paul'a iki yönlü orta saha. Dur, şunların yerini değiştirelim. Heh. Senin ayağın ne? Sağ. İki yönlü oynayacak Akampori. Bir bakalım, iki yönlü de artıları falan da bayağı var. Ya çok eksisi var ama oynatalım be. Kaybedeceksek gençlerimizden kaybedelim değil mi? Şimdi Laird, Sera. Uzun oynadı Paul. Harika pas. Yalnız adamın her pasında şimdi harika diyeceğim. Böyle ben altyapıdan birini soktum mu oyuna, duygusal olarak her hareketini böyle şey görüyorum. Böyle harika, süper, şahane görüyorum böyle. Şimdi ise Fredrik May Fandrich. Sıkıntı yalnız bu pozisyon. Kalabalık geldiler. Önlem de yok. Ve gol. Göstere göstere geldi. El Hasani, Ehlers. Ehlers. Aa, sıkıntı. Çok iyi aldı. Kim o? Paul almış bak. Nipping. Ligers. Niye böyle? Bizim takım gene mallaştı beyler ya. Yedik, ikiyi de yedik. Aa, böyle olmaz ama. Böyle olmaz. Dur dur dur. Ee, şöyle yapacağız biraz. Safları yakınlaştıralım. Şunu öne çıkartacağız. Çok uzun top yapıyoruz. Hatta bir şey diyeyim mi? Biraz şu koşu yolunu da kapatsam mı bilemedim. Yani çok da kitlemek istemiyorum ama yok, koşu yolunu kapatmayayım. Bir böyle deneyelim bakalım. İleride iki adam çok bu maçta. Yani çıkabilsek çok değil de çıkamıyoruz. Aferin Ehlers. Acil müdahale, acil müdahale. Ee, Jeremy Jeff'i çıkartacağım. Şuraya bir adam lazım. Üzgünüm ama şuraya Musto'yu alalım abi. Şöyle defansif orta saha destek yapacağım sadece. Hani gizli libero da değil. Olay şeye patladı ya bizim. Forvet'e patladı Jeremy Jeff'e. Şunu da şimdi bir tık ileri alalım. Hadi şu gol olsun. Belhassani yaptı ortaya. Bir vuruş dışarıya. Musto.
Abi ben anlamıyorum. Bu tacı ben kaç defa düzeltmem lazım? Kaç defa? Neden? Neden? Ben bunu hiç koymuyorum ki. Allah Allah, çok ilginç ya. Geçenki bölümde yaptım ben bunları, ayarladım. Abi Laird kullanacak. Nerede görülmüş? Random'da bile yani stoper kullanmaz. Thiam bunu nasıl kaçırıyorsun be? Thiam da yolcu bu arada. Thiam'ı da göndereceğim. Thiam'ı çok beğenmedim. Sene başındaki performansıyla sezon içindeki arasında dağlar kadar fark var. Şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Thiam'ı çıkartıp, yok Löwe değil pardon. Thiam'ı çıkartıp şuraya Fraser'ı alacağım ama burada e, ofansif oyun kurucu destek olarak oynatacağım. İyi düşündü de Sera kaçamadı. Yalnız gördünüz değil mi? Adamlar savunmada çok iyi pas yaptı. Top yaptı. Aferin Laird. Belhassani. Şimdi yaptı ortayı. Fraser. Fraser ben buradayım diyor. Takımın beyni benim diyor. Şurada gelişini, ha, gol tekrarlarını kapatmıştık değil mi? Neyse şimdi dönmeyeyim, üşendim. Laird yaptı. Şu toplarımız çok sıkıntı bugün ya. Bas ona. Bas. Oho. Paul'u çıkartalım mı artık? Ne diyorsunuz? Bence Paul'u artık alalım. Ama yerine kimi koyalım? Stark'ı koyalım. İki yönlü oynar. Şimdi Berardozi, Stark. Musto kaptı. Tekrar Musto. Yan Misera. Belhassani verdi araya. Musto yine. Musto güzel kapıyor da. İşte devamı gelmiyor. Güzel. Gör şurayı. Bak kanat bomboş. Çok gereksiz be. Çok gereksiz be Fraser. Gördünüz değil mi ne kadar alakasız bir pas attığını. Bak. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani şuradaki o amaçsız pas. Ona yapılabilecek hiçbir şey yok. Oyuncu değişiklik hakkımız maalesef bitti. Ee, Stark'ı, Musto'yu şöyle biraz daha ileri çekeceğim. Stark'ı şurada kullansak Stark oynar mı acaba? Şöyle yapsak. Savaşçı, hatta savunma değil ya, destek, gerideyiz. Şunu iki yönlüye çevireceğim. Kanat oyun kurucu destek yapalım bunu.
Şunları iki yönlü yapalım. İki yönlü hücum. İki yönlü hücum. Of. Şunu iki yönlü yapalım. Bunu da ofansif oyun kurucu destek yapalım. Biraz daha ileriye çıksın. Yani boş işlerle uğraşıyoruz şu anda. O kadar boş, gereksiz. Yani ne diyeyim bil- bilmiyorum. Yapılabilecek bir şey yok ya buna. Şuraya Fraser'ı atalım. Yine bizim klasik şeye dönüyoruz. Uzun top taktiğine. Berardozi burada sahte bek hücum oynasın. Şunu aynen iki yönlü bek hücum yapalım. Zaten tamamen uzun topa döneceğiz. <laughs> Şuraya bak. Bu top dönerse gol. Şimdi Belhassani. Sera karşı karşıya, Allah'ım gol. <laughs> Ya bu taktik var ya, her zaman iş yapıyor ya. Dur. Ehler sağlayalım şuraya geri. Şöyle kalsın. Hı. Oh ya. Adamların ivmesine bak şu dakikalarda, bak bak. Sera gene kurtardı. doksan artı birde gene kurtardı ama güzel pastı. Kısa listelerimizi hazırladık. Niklas Paul gelişecektir. Oynatırsak daha da gelişecektir. Yani bu adamın şu anda aşırı derecede iyi bir performans vermesini bekleyemezsiniz. altı sekiz, altı altı o civarlarda dolaşacak. Eskiden iki bin on üçte böyle iki bin on iki iki bin on üçte F M'de on altı yaşında bir oyuncu falan alırdık. Direkt böyle yedilerle sekizlerle falan oynardı ama tabii ki bu törpülendi ve çok daha gerçekçi bir hale getirildi. Oynattıkça tecrübe kazanacak ve gelişecek. Ben böyle böyle sa-, şans vereceğim bu arada. Kesinlikle böyle puan kaybettik, kötü oynadık falan diye ben genç oyuncu kesmem. Çünkü bu, e, vizyonda ilerliyoruz. En başında söylediğim gibi. Sevimizi alalım. Bu bölümü burada bitirelim. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza beğendiysek, takip ediyorsak abone olarak destek olmayı unutmazsak beni de sevindirmiş olursunuz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.